Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Minecraft Survival oynayacağız. Ben azıcık oynadım. Pek Survival oynamışlığım yok. O yüzden biraz hastayım. Sesim çok kötü çıkıyor ama yine de video çekmek zorundayım sizin için. Kasabilir. Büyük olasılıkla da kasacak. O yüzden tam ekran yapmıyorum. Öyle pencere şeyinde oynuyorum. Bu seri olarak devam edecek. Bu bölüm bir. beş dakika falan yapmayı düşünüyorum. En son böyle bir şeyler yapmışım. Nelerimiz varmış? Yemekler. Sabah hemen dışarı çıkalım. Nereden çıkacağız? Burası herhalde. Orası değil. Ben nereden çıkacağımı bilmiyorum. Buradan çıkalım. Biraz maden bulmaya bir saniye. Şuraya ev diye yazalım. Yolumuzu kaybetmeyiz. Tamam. Böyle bir dışarı bir çıkalım ya. Bir tane daha ev yapmıştım. Onu da kaydettim. Daha gözüküyor şura, şuralarda. Yemek var mı yanımda? Ya zaten sandık yok ki. Akşam oldu. Uyuyalım o zaman hemen. Tam çıkacağımız zamanmış oluyor ya. Git. Hayvan. Öküze bak ya. Ne yapayım? Kazmayı harcayacağız. Arkadaşlar kurban bayramı az kaldı. O yüzden kurbanımı ben şimdiden kesiyorum. Hayırlı olsun benim için. Bakayım kaç dakika olmuş. Bir saniye. Uyuyalım da. Hı, hemen gidiyorum, hemen hemen hemen. Bunlar. Survival oynayınca F P S birden manyak bir düşüş yaşıyor. Anlayamadım.
Aa, nerelere gitsek? Biraz ağaç kıralım. Odun toplayalım. Bunu bayağı uzun, on beş bölüm falan yapmayı düşünüyorum. Yani on beş değil de yirmi yirmi beş bayağı uzun tutacağım. Kurban Bayramı tatili nedeniyle çok mutluyum. Çok video atacağım. Bayağı yani. Aldık mı? Neyse. Hemen halledelim. Arkadaşlar bu, ben hemen direkt girdim. Çünkü bir yerden bir yere gitmemiz lazım. Video da atmam lazım. O yüzden direkt girdim. Daha ne yapacağımı bile planlamadan. Doğaçlama yapıyorum şimdi. O nasıl? Aa, bundan yapılmıyor ki. Allah'ım ya, hastalık beynime vurmuş. Vallahi billahi. Çok kötü hasta olmuşum demek. Minecraft'ı unutacak kadar hasta olmuşum. Ben de buradan hasta yapan bütün mikroplara selamla alkış, yani bütün yürekle alkışlıyorum. Sandığımızı da yapalım. Sandığı da üstte mi? Yok ya, böyle. Bir tane İçine şunları atalım işte. Kömür. Bakayım arkadaşlar. altı dakika falan yapacağım. Yani ayrılmak zorundayız. Çok mal bir video oldu. Bu mallık yüzünden çok üzüldüm. Sadece bir sandık yapabildik. Yani bari bir tane şey yapalım da öyle size veda edelim.
Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. İkinci bölüm, ikinci bölüm bugün gelecek yine. İkinci bölümde de ne yaparız? Daha çok odun toplarız, maden bulmaya çalışırız, kapı falan yaparız. İşte bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz.